Hepinize merhaba Simmer'lar. Videoma hoş geldiniz. Not So Berry Challenge'ının 5. bölümüyle karşınızdayım. Her neyse. Şimdi uyandı kız, sabah oldu kız hep böyle uyanıyor böyle saatlerde. Sonra duşuna giriyor, sonra yemek yiyor.
Guna
Yeni bir yemek mi yapsak acaba? Biraz yemek yapma skillimizi de geliştirmiş oluruz, becerimizi. Ne yapsak ki? Şu tavuk bir şeyleri yapma, ne tavuğu, balık bir şeyleri yapalım. Markete geleceksin mi diyor. Yemek yiyecektik ya. Flea markete geleceksin mi? Gidelim. Dışarı çıkmış oluruz. Neyse, orada yemek yeriz artık biz de. Dünkü geldiğimiz gibi bir tane roman festivaline gitmiştik ya biz. Yine aynı ülkede olan başka bir festivale bize çağırmış. Flea Market diye. Burada ucuz eşyalar satılıyor. Aslında eşyalar ucuza satılıyor diyebiliriz. Ve burada böyle insanlar bir şeyler koyup satıyorlar. Ben size bunlardan bahsetmiştim bir videoda. Biz de koyup mu satsak dedim. Çünkü biz sadece element lazım bize. Ondan dolayı satsak mı oldu? Ya da belki element satan çıkar falan diye düşündüm. Yani bence gayet iyi olur. Ve ben bu kıyafeti çok seviyorum. Çok güzel durduğunu düşünüyorum. Bir karaoke mi yapsak ya da insanları mı bağırsak yine?
Bartek?
Ama bağırınca çok şey oluyor. Yani bunun çok kötüleniyor aslında. Yani ünlü olup bununla artabilirdik ama bilmiyorum.
Yabasani.
<laughs> Ya niye herkes flörtü?
Oh, cool. Beba.
Herkes böyle valla.
Doba, Saba, Fanirsh.
Ben de bundan dolayı stresliyim.
Jeffana Fanahu. Fanar Pelka.
Tamam, içeceğimizi içiyoruz.
Ini Yapsa Glava.
Bir dakika, büyücü gelmiş. <laughs> Büyücü gelmiş.
Kamui.
Ay şansıma. Bir dakika, bir dakika, ben buna tanışacağım. Açalım. <laughs> Merhaba. Utanmış. Niye utanmış ki?
Bonnie Gravi?
Ha, güldü şimdi.
Oh, yes. Uh-huh.
Ay cidden büyücü mü olsak acaba?
<laughs>
Vanish. <laughs>
Hadi büyücü olalım. Bu bizi Rağma götürmeye gelmiş. <laughs> Bayağı attım yani.
Ifu Kimba.
Tamam. Bunu konuşacağım ben de ama bununla arkadaş olalım. Böylelikle bir şekilde belki büyücü olabiliriz.
Savoy, very Nib.
Bilmiyorum. Ama bence büyücü olsak çok güzel olmaz mı? Bak büyücü olabiliriz.
Weba.
Bir de üzgün üzgün gülüyor.
Oh, Employ.
Ciddiyim, büyücü olabiliriz. Ay buna gitsek mi acaba?
<laughs>
Yeah, Froze.
İnekmiş. <laughs> Bak ama sen gidiyorsun, peşinden gidelim. Peşinden gidelim. Nereye gidiyorsun? Şarkı mı söyleyeceğim? Yok. Odaya bakıyorsun. Harika. Odaya beğenmedi odayı. Ama oda parlıyor. Odayı beğenmedi. Odayı niye beğenmedin?
Chobaba Harfane.
Odayı niye beğenmedin? Ona komik şakalar yapalım. Ona komik bir hikaye anlatacağım.
God, new Ushkoi Grablehina.
Tamam, anlatıyorum.
Gosh, Schwa.
Bir de geldi. Mavi saçlı biri yanımıza geldi, oturdu ya.
Brakna, Weeby, Bazoo, Pleva Zarps.
Gider misin? Buna bağıralım. İşte buna bağırırım ama. Şuna bakın ya.
Huh?
Buna kim bağırmaz?
Hey. <laughs>
<laughs>
Guasha? <laughs> Pepso.
Bağıracağım sana. Bağırsana.
Wadida.
Sul.
Karizma skillimiz arttı.
Oh. So.
Peki yapmamız gereken skill'lere de bakalım. Buna da bakalım.
Schwabi.
Bilgisayar kullanmamız lazım.
Rebo.
O zaman şimdi skill'lerimizi söyleyelim.
Shimba. Damsa Jobu.
Mini yap. Şimdi şef yerine haylazlık yapalım buna biraz.
Tiru.
Arsafe Flem.
Skillimizi arttırmak istiyorum.
Nor.
Uh-huh.
Oh, Orb. Nurchel. Lumbuk Nawaj. Hemka Harp Sabamanukum.
Uh-huh.
Bibois.
Ama sen gittin. Buna ama buna bağırmayacağım aslında. Bunu arkadaş olarak da anlayabilir. Bunun da parasını almaya çalışalım.
Aha.
Kadın yüzünden resetlendik.
Renka.
Harika. Paranı almaya çalışalım. Hı, tamam,
Waksa.
Oh, yes, me!
alabildik.
Washu Plaza.
O 88 lirası çıktı.
Webco.
Evet, ben büyücü olacağım.
Robo Bencha Saquinario.
Evet. Büyücü olacağım.
Hemka Harp Dolls.
Yaşasın, büyücü olacağım.
Sabamanukum.
Ama bir ilk önce bir yemek yesek daha iyi olur gibi geliyor. Senden bir yemek alsak. Balık ve cips.
Ray Muchi Peachy. Steve.
Tamam bırak, ben yemek alacağım.
Sibo.
Bartem? Bluffadarfa.
Tamam, aldım bir tane. Tamam, yiyelim bunu bakalım. Hı, yiyorsun zaten. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Hı, burada yiyeceğim. Ye bakalım. Büyücü olacaksak bence çok zaman geçmeden olmalıyız. Evet, bence büyücü olalım. O zaman Glimmerbrook'a mı gitsek acaba? Evet, biz Simon'la gezmeye gitmişiz. Ve Glimmerbrook olmuş ora ve Simon nerede? Simon. Neyse, Simon bizim... Aa! Ya ben bu kızın hep vejetaryen olduğunu unutuyorum ve yemek yediriyorum ona, etli etli şeyler. Her neyse, o zaman hadi Glimmerbrook'a gidelim. Glimmerbrook'taki bara gidiyorum. Kimle? Senle değil. Simon'la. Simon nerede? Simon'ı bulamadım. Hı, Simon'la. Çok çişimiz var, bari çişe girelim. Hadi ihtiyaçlara bakalım. Buraya niye geldik peki? Ne bileyim, gelmek istemişiz.
Kimba.
Susul.
Maza.
Oh.
The blurb.
Hı, bakın.
Snarba.
Aa, bir dakika, burası sage dolu.
Yebu.
Burası sage dolu. Siz niye buradasınız?
Olga.
<laughs> Burası sage dolu. Hadi hepsiyle tanışalım.
Oh.
Tanışalım.
Lanji. Reb.
Hı, evet, bunu da tanıyorduk. Seninle de konuşalım o zaman.
Dunda.
Ay ne güzel, büyücü olacağız.
Gibbs.
<laughs>
Boo.
Oh, Dag Dag.
Burası da büyücü kaynıyor. Tabii büyücü kaynayacak. Büyücü yerine geldik.
Rosex.
Herkesle tanışmışız falan. Ay şu mavi saçlı kız mı geldi?
Laffy.
Ay gider misin?
Parsip, Zimze, Arpeni, Motion, Plazel Vilpa,
Satranç oynayalım. Bizim mantık süremizi de oynamamız gerekti. Biraz burada takıldıktan sonra da Realm'a gideriz. Orada büyücü oluruz.
Sherpaza.
Niye olmadı? Kalksan belki olabilir. Kalkmayı düşünür mü hiç? Düşünmedim. <laughs> Biri benimle oynayabilir mi?
Oh, clean about.
Kimle oynayalım? Simon gitmiş. O zaman en kötü anlaştığımız Morgan'la oynayalım. <laughs> Gıcıklık, <laughs> gıcıklık zamanı.
Hebney.
<laughs> Yanıma geldi ve garip garip tipler yapıyor. Sen de bisiklete bin ve kaç. Harika. <laughs>
Shalka.
Ben artık Realm'a gitmek istiyorum. Yani büyücü olmak istiyorum. Saat de 8.30 olmuş. Şimdi portalı bulalım hadi. Ay karlıyken bura çok güzel değil mi arkadaşlar? Oh, çok uzak. Biriyle beraber gelelim bari. Evet. Siz de gidelim. Sen mi? Hepinize gideceğim. Bir durduralım oyunu.
Hı. Beraber gelelim buraya. Ben kafayı gireceğim. Ay. <laughs> Daha yüklenmeden. <laughs> Yüklensene. Ay çok komikti. Çok komikti, çok komikti. Tamam hadi bırakın artık bunu. Hadi gidin artık ya. Ay amma sıkılmış ya. <laughs> Tamam 3'e alalım. <gasps> Hayır ben burayı izleyeceğim. Oo, arkadaşlar buranın güzelliği. <gasps> Çok güzel. Bu beyazlığa bakın. <gasps> Her gördüğümde büyüleniyorum. <laughs> Oy. <laughs> Korktum ya. Hala mı arkamda? Bir dakika sen gelmiyorsun. Hey benden kaçamazsın. Ay kayboldum. Hı. Ve geldik. Geldik. Hemen hep beraber gidelim diyeceğim. Diğerleri gitmiş. O zaman bu ikisiyle gidelim biz. Siz neye gidiyorsunuz? Onlar bizden önce gitti bence. Öyle olarak düşünüyorum. <gasps> Geçtik. Ay büyücü olacağız arkadaşlar. Ve yanına geldik ve beni bu ikisinin bu tipleri karşıladı. Bu kadar mı sıkıcı ya benim kızım? Bu kadar mı sıkılmıyorsunuz benim kızımdan? Bu kadar mı? Diyorum ve oyunu açıyorum. Ve şimdi kız diyor ne oluyor? Süpürgeler vesaireler, burası ne böyle böyle çok garip bir yer. <laughs> Evet hadi içeri girelim bakalım. Merdivenlerden çıkıyoruz. Diyoruz biz ne oluyor? Bura ne böyle? Neredeyim ben? Ne yapıyorum burada? Aa bu ne böyle? Ay durun şunu kapayacağım. Çok sinir oldum. <laughs> Tamam geçelim bakalım. Şimdi biz kim dönüştürsek ki? Grace. Merhaba Grace. Grace'i bağıralım. <laughs> Hayır bağırmayacağım Grace'i. Tamam buraya gelelim bakalım. Herkesin yanına gidelim. Ben sana bağırmak istemiyorum dedim. Gidiyoruz. Aa sizin niye kafanızda böyle bir şeyler var? Ne oluyor? Aa, benim kafam çok garip. Aa, senin de kafanda bir şey var. <laughs> Hadi büyücü olalım artık. Bence Keiş'i dönüştürsün. Çünkü o bilenler bilir. Ay nereye gidiyorum? Neyse ben konuşayım. Bilenler bilir. O haylazlık büyüsünün sayesi, bilgisi. Bundan dolayı biz de onun büyülerinden öğreniriz. Çünkü biz de haylazlık yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz o skin'i oynamamız lazım. Haylazlık yapıyoruz falan filan. Haylazlık büyüleri de öğrenirsek bence işimiz de daha kolay olmuş olur. O bize o zaman o bizi dönüştürsün. Bir de bazılarınız diyorsa sen Not So Berry Challenge yapıyorsun, niye büyücü oluyorsun diye. Öyle bir kural yok yani. İnsan kalmalıyız diye bir kural yok. Bundan dolayı ben büyücü oluyorum. Bu size kalmış bir şey. İsterseniz siz vampir de olabilirsiniz. Şimdi ben büyücü olacağım. Hadi olalım bakalım. Ay büyücü olacağım. Heyecanlandım değil mi? Böyle çıkalım, kızın dönüşümünü görelim. Şöyle yapacağım. Ay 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 heyecanlandım cidden cidden. Oha büyücü oluyor.
Artık bir büyücüyüz. Artık bir büyücüyüz. Artık bir büyücüyüz. Büyücü olduk. Büyücü olduk. İnanabiliyor musunuz? Büyücü olduk. <laughs> Oh, büyücüyüz. O zaman yavaştan yavaştan acaba çalışmaya mı başlasak mesela bundan. Evet biraz bundan yapalım. Şimdi hangi büyüleri öğrensek mesela onları biraz şey edelim. Bundan üstüne gideceğiz. Tamam, büyülerimiz var. Benim indirdiğim bazı büyüler de var burada. Ondan biraz fazla büyü var. Bundan da biraz gideriz. Mesela temizleme büyüsü falan yapabiliriz bence. Ya da tamir etme. Ne bileyim, onlar kolay büyüler gibi geliyor. Bunlar daha zor büyülerdir bence. Bu yüzden buna pek karışmak istemiyorum. Ama bizim ben ilgi alanımız daha çok bu olur. Bunun üzerinden gideriz. Bunda da biraz bakarız. Biraz belki iksir de öğreniriz. Ama tabii ki bunlardan en başta olarak bazı becerilerimizi de tamamlamamız lazım. Mantık ve haylazlık. Bunu bitirmemiz lazım. Bu hayat amacımızı. Bir de element toplamayı tamamlamamız lazım. Yani bundan dolayı aslında biraz çok büyücülüğe zamanımız kalmayacak. Ama her neyse. Her şekilde yapabiliriz. Ay, mentor büyü yapıyor. <laughs> Mentor büyü yapıyor. Biraz böyle şeyler yapalım. Binelim böyle. Tamam. Ay, büyücüyüz. Büyü öğrenmek istesek ya da beni çalıştır falan desek. Bana bir haylazlık büyüsü öğretmesi için soracağız.
Mapiro.
Öğretir misin?
Kalimpo.
Öğretmedi.
Spolip.
Onunla biraz <laughs> arkadaş olmamız lazım. İşte bilgimi sadece biri için paylaşmam diyor böyle. Herhangi biri için bilgimi paylaşmam diyor. Niye ya, ben herhangi biri miyim?
Goribine.
Ben oyuncuyum. <laughs>
Farpasa Esenoi. Shrofa. Bahushu Foibi. Oh.
Tamam, ama tabii ki bağırmayacağız çünkü ay, ne kadar tatlış bir midesin sen. <laughs>
Kira. Suklo.
Onunla biraz konuşalım.
Shangana Swebla.
Bir şey demiştim sana.
Oh, Kinniku.
Ona telefondan bir şey... Bak, benim telefonum var. Sizin var mı? Var mı senin telefonun? Yok mu? Var bence. Ya da bilmiyorum, var mı yok mu?
Bobby Robbie?
Şimdi uzaylılar hakkında teoriler üreteceğiz. <laughs>
Rabobi. Wanji. Oh, Nerva.
Şimdi öğretir misin bana?
Schnaglave.
Bence öğretirsin. İnşallah. Ama sen şınav çekiyor. Senin bana büyü öğretmen lazım. Senin şınav çekmen gerekmez. Hadi bana büyü öğret.
Rollers Yeah.
Kızın arkası parlıyor. <gasps> Aa, yaşasın, öğretti. Ne öğreteceğim?
Maybe.
Ne öğrettin? İnsanları üzgün yapmayı artık yapabiliyormuşuz. Artık insanları üzgün yapabiliyoruz. Aa, yaşasın. Onlara gidip gidip bağırırız. Evet, aslında pek bir ilgisi olmadı. Bence bilgimizi üzgün yapmaya çalışmayalım. Şu garip adamı üzgün yapmaya çalışalım. Şimdi garip adam yani.
Ah.
<gasps> Beceremedim. Oo, ben üzüldüm. Ya beceremedim.
Soy.
Ya bu kadar mı beceriksiz bir büyücü olur bir insan? O zaman biraz skinlerimizi şey etmeye çalışalım. Haylazlık yapalım.
Debishi.
Evet.
Orbatani.
Sonra haylazlık yapıyorum ben. <laughs> Bir dakika, saat 4. <gasps> Yarın işimiz var. Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum arkadaşlar. Eve geldik. Bize bir adam işte <clears throat> faturaların mailbox'una geldi diyor. Bunda artık faturalarımız da var. Evet, faturalarımız da geldi. Faturalarımız 600 liraymış. Ve 5 saat sonra işimiz var ve bizim çok uykumuz var ve tuvalete de girmemiz gerek. Her neyse, hadi tuvalete gir. Ben tuvalete gir. Sonra uyu. Ben bu saatte kızı uyandıracağım. Hala kızın çok uykusu var ama ne yapalım artık. Büyüyebilseydik şu an yemeğimizi büyüyle yapardık ama o büyüyü bilmiyoruz ne yazık ki. Belki sonra öğreniriz. Ve bir saat sonra işimiz gerçekten başlıyor. Işıklar ben şey yapacağım, orta yapacağım. Bu falan hep yanmasın öyle. Hadi yapa dur sen. Yapıyorsun ama sen çok geç yapıyorsun. Hı, yaptın. Hadi hemen yarım saat diyebilirsin. Hadi ye hemen. Ya yine mi et yaptım? Yine et yaptım. Öf. Yani sinirlenmeye başlıyorum artık. Ya otur şuraya, televizyon falan izleme. Hep televizyon izliyorsun zaten. Al işte. İş başladı. Öf. <laughs> Ya benim de her şeyim var. Her neyse gidelim. Tamam geldik. Bizim bunda da 10. seviye olmamız lazımdı. Bizim sanırım büyücüler çok zamanımız kalamayacak. Şimdi birisinden DNA örneği alacakmışız. Senden alacağım DNA örneğini. Hemen alalım. Aa, dur bakayım. Alıyorum.
Ballerina Batoy?
Sonra aa, vermedi.
Nuh-uh.
Ya gıcık. Senden isteyelim. Sonra ondan ben bir şeyler isteyeceğim. Belki istediğim şeylerden verir. Bu da vermedi. Neyse şunlardan verdi bari.
Grabby? Ringo. Oh, yes.
Biriniz DNA verse olmaz mı ya?
Nisa Faba. Simono.
Ya sen ver. Sen vereceksin değil mi?
Ah, Luxu.
Hı, oh yaşasın.
Shelly
Şimdi onu kristale analiz edeceğim.
Hargrip Sekalau. Shushi.
Kalkar mısın?
Merves No.
Bir kristal. Kitrini yapalım hadi.
Kukaloy.
Şimdi Eliza Pancake'le işi şey çekmişiz. Tamam, onu yapalım.
Yalma. Yes.
Şimdi bir DNA örneğini analiz edecekmişiz.
Granina.
Hemen o aldığımız DNA örneğini analiz edelim. Bir çalışanı tanı diyor. Seni tanıyalım bakalım. Bunda isim vermemiş.
Tanıtımı yaptık.
Kene.
Bir çalışana metal için soracağız. Bence kristal de soralım ama sonra belki ister, ondan sormayalım şimdi.
Robao. Saba. Ploima Sharnu. Ah, Yoya. Shenu.
Tamam, ya şimdi kristal sor dedi.
Ansapa. Usana Zarspa.
Şey verdi. Element verseniz ben çok sevinirim aslında.
Waxarni.
2, 3, 4. Hala 4 tane. 10 dakika boyunca bununla konuşacakmışız.
Lashu. Organoid.
Hadi sıkılma sıkılma.
Oh.
Konuş konuş sana.
Apsa.
Nalene ile konuşacakmışız. Durduralım. Nalene. Yemek hakkında, yemek pişirmek hakkında konuşacağız Nalene ile. Çok şey böyle pankekler falan.
Mefite Nebris.
Ay ne pankeki? Kekler falan böyle mini kekler.
Shinoi.
Çalışanlar hakkında Eliza pankekle dedikodu yapacakmışız. Eliza mı gelecek? Hı, Eliza geldi.
Shimmery
Çalışanların yanında yapmamız da bunu yani başka bir şey. Kuaför makinesine tinkerlayalım. Tamam, bir bitkiyi sulayacağız. Evet, sulalı mı? Sulalı demem ama. Sulanacak bitki yok ki. Şunları toplayalım bence. Festival var ama biz işteyiz. Tamam. Birazdan işimiz bitecek. Ben de bunları şey diyeyim bu arada. Tamam, birazdan işimiz bitiyor. İşimizin bitmesi. Evet, bitti işimiz. Terfi almışız. Ve 558 lira kazanmışız. Eve geldik ve ben kızı tuvalete girdiriyorum. Ondan sonra bir duş yaptıracağım. Of, çok pis. Acıktık da küçük bir süt mü içsek? Evet, küçük bir süt içelim. Ya da süt içelim ya da yok. Evet, süt içelim. Bir dakika, sen duş almadın ki. Bu duş mu almaktı? Sütünü içsin. Of, uykusu da var. Uyku düzeni berbat. Bu kadar yemek yeter. Of, evimiz de pislendi. Harika. Ama şimdi ben uyuyacağım biraz. Of, ben bu evde nasıl duracağım? Tamam, uykumuz fullendi ve ben şimdi kızı hemen duşa girdireceğim. Sonra bu yeri temizleteceğim. Çünkü çok pis şu an. Yani o kadar pis ki. İlk önce bir duşa girsin. Girmedi, neyse. Of, faturayı da şey etmemiz lazım. Nereye gidiyorsun? Burada yapsana. Burayı yap. Of Allah'ım. Faturayı ödememiz lazım. Ya çok kötü durumdayız.
Hı. Burayı vakumlama. Burayı vakumla. Neyse burada da olur herhalde. Öf, çöp döküyorum, götürüyor. Hı. Evet, temizlendi. Şimdi duş almamız lazım. Bir duş alalım. Ama düşünceli bir duş alalım. Bakın ampul yanıyor. Bir fikir aklımıza gelebilir. Şunu atalım. Onda da işimiz var. Evet. Evet, aklımıza bir fikir geldi. Ve ev yine pislendi. Bari şunun üstüne basalım. Sonra bir yemek yiyelim. Konfeksiyon bir şey yiyelim. Ama geç çıktım. Yeter bu kadar. Ay çok hızlı. Bir dakika. Neden burada su var?
Ah, you're no.
Bunu atalım. Bunu altına yere sürsek, silsek, şey etsek. Vakumlasak burayı. Of, işimiz de başlayacak. Hı. Tamam. Evet, işimiz gelene kadar biraz mantıklığımızı şey edelim. Hı, işimiz geldi, işimize gidiyoruz. Arkadaşlar, Mentor iş yerine geldi ve ben burada videoyu bitiriyorum. Bence bu bölüm çok dolu bir bölüm olmuştu. Mentor büyücü oldu ve bir iş günü geçirdik ve evimiz çok pislendi ve evimizi temizledik. Bence güzel bir bölümdü. Ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Mentor iş yerine geldikten sonra neler olacağını görmek için ve ondan sonra onu bekleyen maceraları da izlemek için diğer bölümü de izleyin. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşürüz.